Ay siz Oytun Erbaş'ı gördünüz mü peki? <laughs> Ay ne gülüyorum o adama ya. Gerçekten. Stand-up yapıyor değil mi o stand-upçı? Herhalde. Yanılmıyorum. Stand-upçı. En güldüğüm stand-upçı ya bu aralar Oytun Bey. Ay nasıl güldürüyor beni, nasıl güldürüyor beni. Yok böyle bir şey gerçekten ya. Takıyor böyle gözlüğünü. Takıyor böyle gözlüğünü, gidiyor bir yerlere, koparıyor beni. Nereye gitse koparıyor ya beni. Fizyoloji hocam mıydı kibritçi kız? Kız Cumhuriyet'in kuruluşunu bilmiyor. <laughs> Bak Cumhuriyet demokrasi gerçekten hani nedir, ne zaman kurulmuştur falan bilmiyor. Hocam mıydı senin? Dur bakayım nerede o videosu, bulursam size de, bilmeyen herkes de duysun. Herkes görsün. <clears throat> Ayar vermiş bir de üstüne. Oytun Erbaş Çorum'a gidiyor. Evet, teşekkürler bu bilgi için. Evet, oh yeah, işte burada.
İnsan niye eleştiriyor biliyor musun? Bu kadar pragmatik şeyleri halka anlatmam Rotto Chamber'lı doktorların işine gelmiyor. Bir laf söyler, ne diyor anlaşılmaz doktorun. Yarısı Latince, yarısı... Bir adam ne diyor? Halka anlaşılabilir şekilde bir şeyler söylüyor ya. Ondan zaten kıskançlık. Mesela bana sordularmışlardı. Sen ne işe baban? Ben pazarcı demiştim. Ya pazarcıdan bilim adamı olur dedi bana birisi. Git sen doktorluk yap dedi bana. İşte ailesi varlıklı, iyi okullarda
Ama işte çok sevgili atamın kurduğu, Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'ten çıkan o yetimin kurduğu cumhuriyet, demokrasi budur işte arkadaşlar. Ya Selanik'te karga kovalayan bir çocuğa ileride ülke kurdurtur, ülke yönettirir. Cumhuriyet, demokrasi dediğin şey. Ya Rize'de damı akan bir evdeki 5 çocuğun 5'ini de birini mühendis, birini öğretmen, birini Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştırmaya gönderir. Cumhuriyet dediğin, atamın kurduğu cumhuriyet. Budur yani, Oytun Bey'in anlattığı şeydir.
okumuş, iyi dil bilen, hep böyle marketing olan, üstü çok iyi, giyimi, kuşamı.
Rotto Chamberlain.
Hani hep böyle şeydi onlar işte.
<laughs> Lütfen ben Rotto Chamberlain yayıncı <laughs> olabilir miyim lütfen? Bundan sonra bana lütfen Rotto Chamberlain yayıncı der misiniz? <laughs> Rica etsem çok teşekkür ederim.
Abi onlar farklı işte. Çay tutuşu, işte şampanya kadeh kaldırış falan. Abi biz öyle değiliz. Biz Anadolu'dan gelmiş, yani bir şey yapmaya çalışan
İşte en sevdiğim son dönemlerdeki en sevdiğim muhabbet bu. Biz Anadolu'luyuz ya.
Ya Anadolu ya. Anadolu'yuz biz. Biz bilmek. Biz bilmek. Ben bilmem. Ben bilmem. Millet oyun oyun oynuyormuş. Ben bilmem oyun oyun. Ben Anadolu'dan geldim arkadaşlar. Anadolu'dan geldim. Ya. Bilmek. Ben bilmeyim. Elektrik bilmek.
Çocuklarız yani. Hep kendi emeğimizle bir yere gelmeye çalışan çocuklarız.
Evet tabii evet.
O çocuklar hep dur dediler hep. Eğer, bak şunu da sana söyleyeyim. Bu hükümet olmasaydı bizim öğretim üyesi olma şansımız yoktu.
Katılıyorum. Çok haklısınız. Oytun Bey ayar da vermiş. Hemen ayarımızı da dinleyelim.
Tabii yine gündem olmuşuz. Baktım.
Tabii.
Şimdi o programda
Anadolu çocuğu olduğu için işte Anadolu'ları böyle bir çekememe var. Bana da oldu aynısı Oytun Bey. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Çekemezler. Tabii biz de Kütahya'dan <laughs> yayıncı olduk diye. O Rotto Chamber'lı yayıncılar bizi de beğenmezler. Çok iyi anlıyoruz biz sizi. Benim chatimdekiler de mesela Anadolu'danız biz. Biz hepimiz Anadolu'dan geldik. Anadolu'dan geldik.
zaten Sökeli diye bir geçmiyor. Benim herkes Ödemişli oldum biliyor. Hatta Ödemiş olsun olur, Söke olsun olur. Öyle yazmışlar. Anadolu çocuğuyuz, evet. Yıllardır ortaokuldan beri pirinç satmış bir ailenin çocuğuyum. Dedem esnaftır benim, pazarcıdır. Dedemizin yanında büyüdük. Babam doğrudur, bankacıdır. Ama tayinler olduğu için banka memurluğu yaptı, banka müdürlüğü yaptı ama oradan buradan tayinler oldu. İşte Uşak'a gitti, Aydın'a gitti. Ben
Şu an Anadolu'lu olduğunu mu kanıtlamaya <laughs> çalışıyorum? Bir saniye, bir dakika. Mirsolar hoş geldin bu arada. Şu an Anadolu'lu olduğunu kanıtlamak çabası mı bu? Ha öyle bir şey mi? <clears throat> Dur dur halledecek bir saniye.
hep Ödemiş'ti, dedemin yanında kaldım, onun yanında büyüdüm. Yani ilçe çocuğuyum.
Pazarcı bir babanın çocuğuyum demedi mi orada? Ben mi yanlış duydum bu arada videoda, değil mi? Videoda öyle dedi. Babası bankacıymış. Dedesi pazarcıymış. İşte Oytun Bey, Cumhuriyet dediğim şey bu işte. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet bu işte Oytun Bey. Bakın sizin dedeniz pazarcıymış, babanız bankacı olabilmiş. Kaçta bankacı oldu babanız, müdür oldu? Olabilmiş ya çünkü.
İlkokul, ortaokul ve liseyi Ödemiş'te okudum. Her hafta sonu pirinç sattım. Hafta içleri patates sattım. Tıp fakültesinde tıp 4'e kadar da pirinç satmaya devam ettim. Gerçek bir esnafımdır. Üniversite sınavı günü de pazarcılık yapmaya devam etmişimdir. Onun için benim hakkımda işte yok şöyleydi, babası şöyleydi. Bir kere onu bunu bırakın bir kere.
Kötü bir şey mi abi babanın bankacı olması, banka müdürü falan olması? Kötü bir şey mi ki bu? Ben anlamadım niye gerildi ki bu kadar? Ne bileyim. <laughs> Aa Seven ne tesadüf. <laughs>
Ödemiş'te kime sorarsanız sorun. Benim pazarcı olduğumu herkes bilir.
Ama Oytun Bey siz ben pazarcıyım demiyorsunuz ki, siz videoda diyorsunuz ki ben pazarcı bir babanın çocuğuyum diyorsunuz.
İnsanı niye eleştiriyor biliyor musun? Bu kadar pragmatik şeyleri halka anlatmam Rokto Şambırlı doktorların işine gelmiyor.
Ne öyle yapıyor mu?
Bir laf söyler, ne diyor anlaşılmaz doktorun.
Rotterdam.
Yarısı Latince, yarısı... Bir adam ne diyor? Halka anlaşılabilir
Şey yazalım dur. Başlığımıza. Ben başlık güncelleyeyim hemen. Rotto Şambırlı yayıncıların hoşuna gitmez bu yayın. Hoşuna gitmez bu yayın. <laughs> Dur lan, röpte şambır giyen yayıncı mayıncı çıkaramasını <laughs> sonra dramaya gireriz.
şekilde bir şeyler söylüyor ya. Ondan zaten kıskançlık. Mesela bana sorulmuşlardı. Sen ne işe baban? Ben pazarcı demiştim. Ya pazarcıdan bilim adamı olur dedi bana birisi. Git sen doktorluk yap dedi bana. İşte ailesi varlıklı, iyi okullarda
Çok ciddi bir orada cümle anlamsızlığı var bu arada. <clears throat> Ha mesela evet, Can Sungur denen adam beğenmez bizim yayınımızı. Neden? Rötte Şambırlıdır. Rotto Şambırlı yayıncıdır çünkü o. O beğenmez. Ha, beğenmez o. Ben Kütahya'dan yayın açıyorum, o Uşak'tan. Anladın mı? <clears throat> Ay vallahi bilmiyorum ETSV. Hiçbir fikrim yok. Ben Anadolu'dan gelmiştir, doğrudur. Şahan Bey bu arada müthiş birisi. Bu ne?
Çok zorluklarla bir şeyleri gerçekleştirip.
Bir dakika dur, şuradan açacağım. Direkt kendisini videosunu açacağım. Şahan Gökbakar da Anadolu'lu komedyen olmanın zorluklarını anlatıyor bu arada burada. <clears throat> Ben çok merak ediyorum. Acaba kendisini ne zaman <laughs> soracak bakalım. Bekleyip göreceğiz artık. Hep birlikte. Evet.
Çok zorluklarla bir şeyleri gerçekleştirebildik. Çok zorluklarla. Çok uğraşarak bir yerlere geldik. İç Anadolu komedyeniyim ben. Taşra komedyeniyim. Oradan çıktık geldik biz tırnaklarımızla, tezek kokusuyla, çamurla, kerpiçle geldik. Çoğu zaman biz esprilerimizi yer elmasından, patlıcandan, soğandan, patatesten ürettik.
Evet, hafta içleri patatesle ilgili şaka yapardı mesela Şahan Gökbakar.
Biz öyle kolay gelmedik.
Hafta sonları pirinçle.
Ama İstanbul'da durum çok farklıydı o zaman. Çok farklıydı. Çok farklıydı. Yani bu dönem mesela komedyenler var.
Mızraklarla.
Cem Yılmaz vardı. Ata Demirer, Yılmaz Erdoğan, Beyazıt Öztürk. Bunların bir üstü vardı. Cem Özer, Hamdi Alkanlar, o jenerasyon.
Bunlar Rotto Şambırlıydı değil mi ama?
Yani bambaşka bir alemde hepsi İngilizce biliyor, hepsi efendim güzel mankenlerle takılıyor, hepsi efendim böyle bir ambalaj parlak çocuklar, temiz çocuklar. Ve hepsi rotto şambır giyiyordu yani. Ve hepsi rotto şambır giyiyordu. Ben bir gün bir şeye gittim. Festivale davet edildim. Edilmedim de kaçak girdik. Tabii o dönem davet eden olmuyordu. Kaçak girdik kenardan. Bir baktım bütün komedyenler aman dedim nasıl filan, baktım rotto şambırlı hepsi. Hepsi rotto şambırlı birbirini tutmuş. Herkes birbirini tutardı o zaman. Böylelerdi. Rotto şambır birbirini tutmuş. Bir elde şampanya efendim, bir elde bir manken. Kimisi rotto şambırının kuşağını tutmuş. Ne yapıyorsun diyor, ipim ile kuşağım diyor.
Oh.
Böyle bir dönem.
<laughs>
Ve biz Anadolu komedyenlerin hep
Kesildiniz.
bizi saf dışı bıraktılar. Hep. Ve kıskançlık nerede biliyor musun? Hani ben gelip böyle halka pragmatik şekilde şaka yapıyorum ya. Çünkü ben bu dolulukla geldim. Biz Ankara'da yokluk içinde, bak elektrik yok bundan 30 sene evvel, 80'liyim ben. Elektrik yok, su yok, buzdolabı, elektrikli hiçbir alet yok. Televizyon var tek kanal, televizyon yok, elektrik yok. Gaz lambası ışığında okula gitmeye çalışıyordum. Annem beni sabah geliyordu, bir tane Kaan arabası alıyordu. Davarların ayağına bağlıyordu annem beni halatla. Adam okulda beni bırakıyordu. Akşam da gelip aynı Kaan arabası alıyordu beni servis niyetine. O şekilde okula gidip geliyorduk. Ve şaka bulamıyorduk.
Ya ne olur birisi bunu animasyon yapsın ya. Allah aşkına birisi bu konuşmayı animasyona çevirsin böyle. Şahan Gökbakar'ın küçüklüğü böyle annesi Kaan'ıya bağlıyor. <laughs> Lütfen.
Üretemiyorduk. Dimağımız çünkü zayıftı. Bakkalın çöplerini karıştırarak orada bulduğumuz böyle efendim sakız çiklet kaplarındaki şakaları biz ezberliyorduk.
Çok özür dilerim.
Ağlamasın.
Çok özür dilerim.
<laughs>
Bu şartlar altında bir gün ben geziyorum Ankara'da.
Anlatmasın ama ben bittim. Bittim ben.
Gençlik Parkı'nın oralarda beni çevirdiler, dediler ki ya dediler sen baban ne iş yapıyor? Dedim abi ne alaka bu soru? Bana öyle dediler, senin baban ne iş yapıyor? Ben sana ne ya?
İyi demiş.
Ben buna sana ne demem. Beni bir dövdüler. Bir dövdüler beni. Ağzımı yüzümü yamulttular. Kafama halka attılar. Marlboro halkaları var ya, onları attılar.
<laughs> Marlboro aldı.
Sonra bir tanesi dedi ki arasından, sen dedi zopa yerken bile dedi komiksin. Sen dedi komedyen olursun sen dedi anca bana. Ve çok açık söylüyorum.
Kahroldum.
Bu hükümet olmasaydı biz komedyen olamazdık. Olamazdık.
Kesinlikle.
Rotto Şambır'la gezenler hala aynı şekilde gezmeye devam ederdi.
Geziyorlar.
Baba durum bu. Olay bu.
Surata bak. Müthiş. Allah kimseye böyle hüzünler, böyle acılar yaşatmasın. Ben hikayeyi dinlerken bakın içimden sanki bir şey koptu gitti böyle. Çok fena oldum. İşte o Rotto Şambırlı yayıncılar da bizim önümüzü çok kesmeye çalıştılar. Sene kaç? Bundan 20 yıl önce tabii bilgisayar yok. <laughs> Ay neyse. İyiyim. Küpeci Kutlu efendim 50 bit göndermiş. Rus genlerinin haşmetli varisi selam olsun sana. Yine muhteşem, yine büyülenip kilitlendik ekranlara. Gözümüz de gönlümüz de bayram eder akşam olunca. Çünkü koyu bir sevgi yatar kalbe boylu boyunca demiş efendim. Mesela Küpeci Kukla da bu chatte olamazdı biliyor musunuz? Olamazdı. Çok şükür. Çok şükür. <laughs> Tek kanal var ama televizyon yok. Ya şey çok iyi ya. 20 yıl önce Ankara'da <laughs> servis yoktu. Annem beni Kaan'ya bağlayıp gönderiyordu. Abla müjde o. Ah, Hofstra Üniversitesi'nden kabul aldım. New York yolcusu kalmasın tekolog. Ne diyorsun? <clears throat> Sen şimdi gidip Rotto Şambır'la mı olacaksın? Sen bu chatte artık Rotto Şambır'la izleyici mi olacaksın? Çok sevindim. Hayırlı olsun canım benim. Ay hayırlı olsun. Çok mutlu oldum. Evlenmeyi düşünüyorum. <laughs> 2007 2009.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Bir tanesi diyor ki üniversiteden kabul aldım. New York yolcusu kalmasın. O da gelmiş ben evleneceğim. <laughs> Evleneceğim ben. Demek ki Anadolu çocuğu demiş. Anadolu çocuğuyum adlı bir tirad yayınlayabilirsin bize. Ay vallahi Tekalog çok sevindim biliyor musun? Çok sevindim. Gerçekten. Ne güzel, ne mutlu. <clears throat> Ivı.